Sünnet için tercih ettiğimiz en ideal yaş ilk altı aydır. Çünkü ilk altı ayda çocuklarda penis bölgesinde fazla yağlanma olmaz. Penis daha ortada ve daha sünnet yapılmaya elverişlidir. Aynı zamanda bu yaşlarda anestezi vermediğimiz için lokal anesteziyle ideal bir şekilde sünnetimizi yapmaktayız. Sünnet için en ideal ortam ameliyathanedeki steril şartlardır. Çünkü sünnet önemli bir ameliyattır. Hem estetik açısından hem de hijyenik açısından e, ameliyathane ortamında yapılmasını tavsiye ediyoruz. Çocuklarda iyileşme süreci yaşa göre değişir. İlk altı ayda yapılanlar daha hızlı iyileşirler. E, ondan sonra yapılanlarda da kırk sekiz ila yetmiş iki saatte iyileşme olur. Ancak e, eğer sünnet derisinde penise bir yapışıklık varsa ve sünnet derisinin ucu darsa bunlarda iyileşme bir miktar daha uzayabiliyor. Kabuklanma, kurut dediğimiz hadiseler olabiliyor. Ancak bunlar e, bizim gözümüzü korkutan bir şey değil. Hasta açısından da çocuklarımız açısından da endişe edilecek bir durum değil. Sadece yapışıklıklardan dolayı yara iyileşmesi bir miktar üç dört güne uzayabiliyor.